Sol Stoper kanalından herkese selam arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Türkiye Futbol Federasyonu tarafından ligi lider bitirmiş, resmi şampiyonlukları tanınan 6 kulübümüz var. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor, Bursaspor ve Başakşehir kulüpleri. Bu takımlardan 2025 yılı itibariyle Galatasaray 25, Fenerbahçe 19, Beşiktaş 16, Trabzonspor 7, Bursaspor ve Başakşehir'in ise birer şampiyonlukları bulunuyor. Geçmiş yıllardan günümüze takımlar bu şampiyonlukları elde ederken ülkemizdeki bir kısım futbol severlerin bir türlü içine sinmeyen şaibe kokan maçlar ve ardından gelen şampiyonluklar mevcut. Bu haftaki bölümde bir kısım futbol severlerin tarihte bir türlü içine sindiremediği, şaibeli olduğu iddia edilen maçlara, sezonlara ve ardından gelen şampiyonluklara birlikte bakacağız. Hazırsanız belirtilen sezonlarda şampiyon olamamış takımların taraftarlarının iddia ettikleri tartışmalı maçlara hep birlikte bir göz atalım. Yorum siz futbol severlerin. 1986-87 sezonuna gidelim. Yer Ali Sami Yen Stadı. Sezonun son maçı Galatasaray evinde Eskişehirspor'u konuk ediyor. Ülkemizde şike yaptı yapmadığı muhabbetlerinin içerisinde ismi en çok adı geçen isimlerin başında gelen Eskişehirspor'un Yugoslavyalı kalecisi Rade Zalat bu karşılaşmada kırmızı siyahlıların kalesinde. Maçla ilgili Zalat'a yöneltilen suçlamalarsa şu şekilde. Karşılaşmanın 19. dakikasında Galatasaray ceza sahasının dışından bir frikik kazanıyor. Topun başına Cevat Prekazi geçiyor. Prekazi atışı kullanıyor. Barajın üzerinden geçen top köşeye doğru giderken kaleci Zalat toptan önce bu köşeye gitmesine rağmen top ağlara gidiyor. Zalat hemen yanından geçen topu sadece izliyor. Elini bile kaldırmıyor. Bu golle sarı kırmızılılar 1-0 öne geçiyor. Karşılaşmanın ikinci yarısında ise Galatasaray'ın sol kanattan geliştirdiği atakta ceza sahasına yapılan ortada Zalat'ın ellerinin arasından kaçırdığı top müsait pozisyondaki Galatasaraylı Muhammed'in önüne düşüyor ve Muhammed topu boş kaleye yuvarlıyor. Maçı 2-1 kazanan Galatasaray 54 puanla 1986-87 sezonunun şampiyonu oluyor. Aynı sezonu Galatasaray'ın 1 puan gerisinde 53 puanla ikinci sırada tamamlayan Beşiktaşlı taraftarların yediği bu kolay gollerden dolayı öfke okları Eskişehirspor kalecisi Zalat'a dönüyor.
Sırada 1992-93 sezonu var. Kahramanımızsa yine aynı. Ligin son haftasına Galatasaray ve Beşiktaş aynı puanla girer. Beşiktaş kendi evinde Gençler Birliği ile karşılaşırken Galatasaray ise Ankara'ya deplasmana gidecektir. Yani Beşiktaş son maçını evinde oynamanın avantajıyla son haftaya girer. Tahminlere göre Beşiktaş'ın kendi saha ve seyircisi önünde Gençler Birliği'ne karşı daha farklı bir galibiyet elde etme ihtimali söz konusudur. Avarajın söz konusu olduğu son haftada ise Galatasaray zorlu Ankara Gücü deplasmanında Beşiktaş kadar kolay kazanamayacağı bir maça çıkacağı düşünülmektedir. Ankara 19 Mayıs stadındaki karşılaşmada Sarı lacivertli takımın kalesinde yine Yugoslav kaleci Zalat vardır. Şampiyonun avarajla belirleneceği son haftada Yugoslav kaleci Zalat ilk 45 dakikada Galatasaray'dan tam 5 gol yemiştir. Öyle ki Ankara Gücü teknik heyeti de bu duruma daha fazla dayanamamış, ilk yarının sonunda Zalat'ı oyundan çıkarmıştır. Ve söylentilere göre Ankara güçlü oyuncular soyunma odasında Yugoslav kaleciyi yumruklamaya kalkmıştır. Ankara güçlü oyuncular ikinci yarıya 5-0'ın moral bozukluğuyla başlar. Galatasaray o gün Ankara Gücü'nü 8-0'la geçerek şampiyonluğa ulaşır. Yugoslav kaleci Zalat ise o maçtan sonra Türkiye'yi terk eder. Beşiktaş ise İnönü Stadında Gençler Birliği'ni 3-1 yenmesine rağmen bu skor siyah beyazlı takıma yetmez. Ligi Galatasaray'ın ardından avaraj eksiğiyle ikinci sırada tamamlar. 80'li yıllarda lig tam bir dedikodu kazanına döner. O dönemde siyasilerin de taraftarı oldukları takımları kolladıkları düşünülmektedir. 85-86 sezonunda yine Beşiktaş ve Galatasaray şampiyonluk için çekişmektedir. Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın eşi Semra Özal'ın Beşiktaşlı olması nedeniyle Beşiktaş'ı kolladığı söylentileri yayılmıştır. Öyle ki ligin son haftasında Trabzonspor'la karşılaşacak olan Beşiktaş'ın mutlak galibiyete ihtiyacı vardır. Ancak bu maçtan önce öyle bir hava yaratılmıştır ki maç çoktan bağlanmıştır sanki. Özal'ın dönemin Trabzonspor Başkanı ile anlaştığı iddiaları ortaya atılır. Tabii bu iddialar ispata muhtaçtır. Üstüne bir de Kocaeli Spor deplasmanında Galatasaraylı taraftarların Semra Özal'a yönelik küfürlü tezahüratlarına polis sert müdahalede bulunacak ve bu durum iki takım taraftarları arasında ipleri iyice gerecektir. Sonuçta Beşiktaş sezonu şampiyon olarak tamamlar ve Galatasaray'ın 72-73 sezonundan beri gelen 14 yıllık şampiyonluk hasreti devam eder. Gelelim 1997-98 sezonuna. Fenerbahçe ve Galatasaray şampiyonluk mücadelesi içerisindedir. Takvimler 3 Mayıs 1998'i gösterdiği gün Şekerspor ve Fenerbahçe karşı karşıya geliyor ve maçtan önce Şekerspor kalecisi Murat Akarsu'ya menajerlik yapan bir kişi tarafından 100 bin dolarlık şike teklif edilir. Kaleci Murat bu durumu derhal teknik heyet ve yetkililere bildirir ve şikeyi teklif eden şahıs parayla birlikte suçüstü yakalanır. İfadesi alınan şahıs daha sonra tutuksuz yargılanır. Olaydan sonra Fenerbahçe Kulübü kendilerine yöneltilen tepkileri ve bu şahsı reddeder. Yaşanan bu skandala rağmen o sezonu Fenerbahçe değil Galatasaray 75 puanla lider olarak tamamlar. Günümüze doğru geldiğimizde ise futbolda gizli bir yapının olduğu tartışmaları sürüp gitmektedir. Özellikle 2023-24 ve 2024-25 sezonlarına baktığımızda hakemlerin kartlar ve penaltılar konusunda takdir haklarını daha çok Fenerbahçe ve Galatasaray'dan yana kullandıkları iddia edilmekte. Bu iki takımın kollandığı söylenilmekte. Peki futbolumuzda gerçekten gizli bir yapı var mı? Bazı takımlar bu yapı tarafından kollanıyor mu? Siz ne düşünüyorsunuz? Peki ya geçmişten sizin aklınızda kalan şaibeli olduğunu düşündüğünüz maçlar ve sezonlar var mı? Sevgili futbol severler, Sol Stoper kanalında bir videonun daha sonuna geldik. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.